Merhabalar herkese. Bugün mini bir video çekmek istedim. Bu videonun konusu bu gece seninle ilgili ne düşünüyor? Bu gece aklındaki kişinin sana mesajı nedir? Bu şekilde olacak. Şöyle kartları da yakından gösterelim. Şu şekilde yapalım. İçin, içinize doğan ilk kartı seçebilirsiniz arkadaşlar. Böylesi daha anlamlı olacaktır. Bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Zaten dediğim gibi mini bir video olmasını niyet ederek başlayacağım. Bakalım. Hayırlısı. Evet. Kartlarımı şuradan alayım. En son konuşturma kartlarından da çekeceğim. Evet, hoş geldiniz ilk desteği seçen arkadaşlarım. Aklındaki kişinin bu gece sana mesajı nedir? Sana iletmek istediği mesaj, seninle ilgili bu gece düşündüğü şeyler nelerdir? Bu tabii ki zamansız zamanı niyetli. Dinlediğiniz herhangi bir gün içerisinde o akşamı, o geceyi niyetleyebilirsiniz. İlk desteği seçen arkadaşlarım için aklındaki kişinin sana bu gece için mesajı nedir? Seninle ilgili bu gece ne düşünüyor? İlk desteği seçen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Aklındaki kişinin bu gece sana mesajı nedir? Şuradan da hadi bunları da şeyin başında alalım. Şunu açayım. İlk desteği seçen arkadaşlarım için aklındaki kişinin bu gece sana iletmek istediği mesaj, seninle ilgili düşünceleri nelerdir? İki kart da bundan alalım. Bakalım, şurada dursun, bunları en son açacağım. Şöyle bir açalım bakalım. Şöyle yapalım. Evet, hoş geldiniz ilk desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi ilk önce burç gruplarından bahsedersek arkadaşlar ön plana çıkan bir boğa burcu etkisi var. Bunun yanı sıra kova, terazi, ikizler burcu etkisi de deste içerisinde yoğun miktarda görünüyor. Şimdi şöyle genel tabloya baktığım zaman ilişki durumunuz ne olursa olsun ben burada bir sırt sırta gelme durumunun varlığını görüyorum arkadaşlar. Yani burada illaki adı ayrılık ya da iletişimin kopması olmak zorunda değil. Bir şekilde belki hani fikir çatışması, bazı konularda anlaşmazlık yaşamak kiminiz için ayrılık da olabilir tabii ki. Kiminiz için de iletişim kopukluğu olabilir. Böyle birbirinize sırtınızı döndüğünüz, hatta birbirinize böyle biraz diş bilediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama ben burada şey görüyorum, hani normalde birbirine uygun olması muhtemel ya da birlikte yol yürüyebilecek tarzdan iki insanın, hatta birbirini isteyen iki insanın bilerek hani egoları kaynaklı ya da bazı konularda e, kendi düşüncelerine dayatmaları kaynaklı böyle bir e, sırt sırta gelme, birbirleriyle Belki küsme, kırılma durumları söz konusu olabilir gibi görünüyor. Bu insanın size geceye dair ilk mesajı şu: sen benim aklımdasın, benim zihnimdesin, benim zihnimi meşgul ediyorsun. Bunu neden söylüyor? Söylediği şey şu: bu insan şu an size tripli davranıyor olabilir, sert davranıyor olabilir ya da sizinle konuşmuyor, görüşmüyor bile isteye sizin canınızı sıkmak için size kötü davranıyor olabilir. Söylediği şey şu: bunların temelinde benim egolarım var ve kendi fikirlerimi sana dayatmak istemem var. Yani benim fikirlerimi kabul etmeni istiyorum ya da benim istediğim gibi bir e, belki iletişim ya da ilişki doğrultusunda ilerlemek istiyorum dediği bir durum söz konusu. Bunu biraz daha bilinç dışında söylüyor ama arka planda e, bu insan size ego yaparken ya da sizi umursamıyormuş, size kötü davranıyormuş gibi görünürken de söylediği şey şu: ben aslında seni yoğun bir şekilde kafaya takıyorum. Seni gerçekten çok fazla düşünüyorum. Sen e, benim seni umursamadığımı, hiç düşünmediğimi zannediyor olabilirsin ama bu durum böyle değil diyor. E, bu e, bağlantıda aslında kazanan sensin. Ben sana bunu pek söylemiyorum ya da sana bunu pek göstermiyorum dediği durumlardan bahsediyor. Her ne kadar arkamı dönmüş gibi görünsem de ben e, doğrunun ve yanlışın farkındayım diyor. Bir diğer mesaj da bu. Yani aslında senin e, ne yapmaya çalıştığının, nasıl biri olduğunu ya da benden ne beklediğinin farkındayım. Kendi hatalarımın da farkındayım ama kuyruğu dik tutmaya çalışıyorum diyor. Bir diğer mesaj olarak e, ben senin benim için kıymetli olduğunu farkındayım ve seni kazanmak istiyorum. Yani şu an evet, hani ya geçmişte ya da anın ya da şu anda, yani anın enerjisinde bu insanla zaten bağlantınız olabilir. Hani kazanmak dediğimiz şey zaten hani bir noktada iletişim ya da ilişki kazanmış olabilir. Ama temelde istediği şey şu: benim e, istediklerim doğrultusunda ilerleyebilecek bir ilişki ya da e, karşıdaki kadının ya da adamın tamamen bende olmasıyla ilgili bir bağlantı da e, söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir beklenti, istek ve kazanım e, istediği durumlarda söz konusu. Ya bu insan hem size karşı bir savaş kazanmak istiyor. Bu savaş hani hepinize göre değişecektir. Bu savaş belki onu pohpohlamanız, onu övmeniz ya da evet sen benden daha güçlüsün, daha iyisin, daha şöylesin, daha böylesin gibi onun başarılarını böyle desteklemeniz şeklinde olabilir. Kiminiz için e, sen haklısın gibi bir cümle beklemek olabilir. Kiminiz için de tamam ben senin istediğin gibi davranacağım gibi bir durumda söz konusu olabilir. Böyle bir savaş kazanma isteği var. Yani egosunu tazelemek istiyor. Sizin tarafınızdan takdir görmek istiyor bu insan. Yani esas kelimeyi e, galiba bulamamıştım yani az önce bunları anlatırken. Şimdi doğru olanı söylediğimi düşünüyorum. Yani temelde takdir kazanmak istiyor bu insan. Takdir kazanmak için de bazı konularda desteklenme ihtiyacının varlığını görüyorum. Bunu yap, bu olduğu takdirde kendisini iyi hissedeceğini söylüyor. Ama ben size bunu yapın gibi bir mesaj vermiyorum tabii ki burada. Genel anlamda bu insanın düşüncelerini söylüyoruz. Bunun dışında da yani ben aslında e, seni elde etmek de istiyorum. Seni hayatımda var etmek de istiyorum dediği ve bununla ilgili bir şeyler kazanmak istediği durumlardan bahsediyor.
Bir diğer mesaj şu: sen benim için en kıymetli kadın, en kıymetli erkeksin. Yani burada e, ben bunu göstermiyorum çünkü ben biraz ters bir insanım. İşte belki biraz işkoliyim, belki biraz fazla mantıklı görünüyorum. Ya da romantik değilmiş gibi görünüyorum ya da seni sevmiyormuş gibi görünüyorum. Bu hepinize göre çeşitlenecektir. Şu an her ne yapıyorsa yapsın, yani kötü anlamda yaptığı şeyin aslında tam tersi bir durumun varlığından bahsediyor. Söylediği şey şu: sen benim için çok kıymetlisin. Benim için gözde olansın, yani en üstte olan, zirvede olansın. Seni hem fiziksel açıdan çok beğeniyorum diyor, hem karakteristik açıdan çok beğeniyorum diyor. Sen benim için temel kadın ya da temel erkek, yani en e, temelde ulaşmak isteyeceğim kişisin diye bir mesajdan da bahsediyor. Kadınsanız sizi tam bir kadın olarak gördüğünü, erkekseniz de gerçekten karizmatik, güçlü, özgüvenli bir erkek olarak gördüğünü de söylüyor. Bu insan sizin varlığınızdan kesinlikle hoşnut. Aranızda ilişki olsun olmasın. Yani şöyle size bir bakmak bile, belki bir fotoğrafınıza denk gelmek bile bu insanın o gün enerjisini yükseltiyor olabilir ya da o insana huzur veriyor olabilirsiniz. Sizi böyle hani evlenilebilecek ya da ciddi ilişki yaşanılabilecek tarzdan bir kadın ya da erkek olarak gördüğünü, bu müesseseye sizi çok yakıştırdığını söylüyor. Yani sen anne olabilirsin, sen baba olabilirsin ya da sen benimle işte eş olabilirsin, benim aileme dahil olabilirsin, benimle bir yol yürüyebilirsin gibi vasıfları da size aslında atfettiğini de söylüyor. Eğer bu insanla ayrıysanız, uzun zamandır görüşmüyorsanız, ex partner durumu varsa söylediği şey şu: ben senin değerinin farkındayım ve günün birinde bir araya geleceğimizi biliyorum gibi. Kendince böyle bir inancı da var. Yani şey gibi, ben seni kafamda, zihnimde belirledim. Böyle bir kadın, böyle bir erkek var. Ben kendi hayatıma şimdilik döneceğim ama sonrasında tekrar gelip esas kadını, esas erkeği zaten o hayatın içerisinden alıp kendi hayatıma dahil edeceğim dediği bir durumdan da bahsediyor. Arası bozuk olanlar için yine şunu söylüyor. Anın mesajı, yani gecenin mesajı olarak. Benim aklımdasın, sana karşı romantik duygularım da var, e, beğenim de var. Senin e, gerçekten doğru bir insan olduğunu da farkındayım. Seninle bir araya gelmek, barışmak ya da bir şeyleri toparlamak gibi isteklerim var diyor. Hani bizim durumumuz ayrılık değil de biraz daha flört enerjilerinde diyorsanız bu insan her ne kadar böyle e, oralı değilmiş gibi görünse de sizinle bir araya gelmeyi istediğini söylüyor. Hani yeni başlayan flörtler için bu insan sizinle bir ilişki yaşamak ister. E, platonik durumlar söz konusuysa bu insanın size karşı böyle bir e, ilgisinin, alakasının akması ya da sizinle bir yola girebileceğini düşünmesi gibi durumlarda söz konusu. İlişkiniz devam ediyorsa zaten e, size karşı sevgisi, saygısı var. Aranızda pürüzler varsa da bununla alakalı olarak da bunları toparlama isteğinin varlığından bahsediyor. E, bu insan yine gecenin mesajı olarak şunu söylüyor. Benim şu aralar biraz zihnim bulanık diyor. Bu hem aramızdaki durumlar hem de kendi hayatımdaki durumlar kaynaklı. Aslında bir karmaşa içerisindeyim. Neyin ne olduğunu tam anlamıyla e, oturtamadım. Biraz da gergin ve sinirli olduğum bir enerji de var diyor. Bu gergin ve sinirlilik size dair değil. Kendi hayatında böyle biraz sıkıntı yaşadığı durumlar söz konusu.
E, bunları toparladığı takdirde size bir adım atmak, size gelmek gibi istekleri söz konusu. Söylediği bir diğer şey de şu, yani görüşmeyen, zaten küsmüş ya da ayrılmış olanlar için de yeni başlangıç yapmak. Yani bu insan şu anda, bu gece sizinle tekrardan bir başlangıç olabilir mi? Bunu hayal ediyor. Ya da e, burada bir kısmınız için şöyle uç bir hayal bile var. E, evlendiğinizde ya da bir gün evlenebileceğinizi hayal ediyor olma ihtimali de var. Hatta biraz daha yükselip abartıp şunu söylemek istiyorum. Bir kısmınız için bu insan sizinle ilgili böyle bir çocuk sahibi olmak e, tarzı hayallerde kuruyor ya da kurmuş olabilir. Bunlardan da bahsediyor. Söylediği şey şu: ben mantık insanıyım, sen de benim mantığıma son derece uygunsun. Böyle bir tema kesinlikle var. Az önce bahsettiğim olaylarda hani bu e, dönüp dolaşıp size gelme mevzusundan bahsetmiştik ya. Aslında biraz bununla tekrardan bağlantı kuruyor. Yani ben e, bir gün biriyle evleneceksem o kişi sensin. E, ya da bir gün birini tercih edeceksem e, en son tercih edeceğim, yani sondan kasıt şu, e, sonsuzluğa dek tercih edeceğim kişi anlamında. E, o kişi sensin dediği durumlardan bahsediyor. Çünkü siz dediğim gibi bu insanın kafasına, mantığına çok uygunsunuz. Yani birçok açıdan, fiziksel açıdan uygun diyor, işte mental açıdan uygun diyor, karakteristik açıdan uygun diyor, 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 diyor yani. Sizin e, doğru olduğunuzun farkında ama dediğim gibi hem kendi egoları var, hem kendi hayatının bazı tempoları var. Yani bu insan şu an iş hayatı ya da eğitim hayatında bir takım problemlerle cebelleşiyor olabilir. Sanki bunları hallettikten sonra gelmek gibi bir isteği de var gibi görünüyor. Yani burayı toparlayacak olursak aslında e, şu anda dediğim gibi küsseniz acaba barışabilir miyiz? Böyle bir ihtimal tekrardan var mı? Barışırsak ne olur? Biraz daha bunları düşündü, bunları hayal etti enerjiler içerisinde. Özellikle bu gece sizinle ilgili bu insan böyle yatmadan önce ya da yalnız kaldığında bir takım hayaller kurabilir. Bu hayaller biraz daha barışma temelli, sizin onu kabul etmeniz temelli ya da yeni bir ilişkiye başlamak, belki ilişkiyi ciddiyet noktasına ilerletmek gibi hayaller söz konusu olabilir. Yeni tanışanlar için bu insanın sizinle bir araya gelme, yani beni tercih eder mi? Ben ona bir teklifle gitsem ya da biz bir yola girsek gerçekten mutlu olur muyuz gibi. Aslında bu insanda, yani yeni tanışanların iç, e, içerisinde e, bu taze başlangıcın enerjisi ve isteği söz konusu. Yani bu insan aslında size karşı ilgisi, alakası olan ve bir araya gelmek isteyen bir insan. Platonikler noktasında da sizi cidden aslında e, olması muhtemel bir potansiyel olarak gördüğünü ve bununla ilgili yine e, olsa nasıl olur gibi hayaller kurduğunu söylüyor. Burada zaten ciddi ilişkisi olanlar izliyorsa da arkadaşlar belki biraz daha ilerletmek, belki ailelerin tanışması ya da başka şeyler yapmak gibi istekleri de söz konusu olabilir. Şimdi iki adet kartımız var. Bunları seçeceğim. Daha doğrusu okuyacağım ama şöyle bir şey var. Her zamanki gibi şunu söyleyeceğim <laughs> diye söyleyemediysem bir türlü. İsterseniz birincisi ya da ikincisi şeklinde ilk karta, ikinci karta niyetlenip kendinizi alabilirsiniz. İsterseniz de her ikisini alabilirsiniz. Şimdi açıyorum ilk desteğiyle, ilk kartla.
Evet. Diyor ki şöyle çekileyim. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum diyor. Bunu zaten söylemişti bize. Uyumlu geldi. Ne diyor? Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum diyor. Bu insanın dediğim gibi aklı, zihni, gündemi aslında zaten yoğun bir şekilde sizinle meşgul ama kendi hayatında da koşuşturmacaları var. Yani bunu da bilin, bir meşguliyeti de var gibi görünüyor. Size karşı ilgisi, alakası, sevgisi olan, sizi mantığına yatırmış olan ve sizinle ilgili bir takım beklentileri olan insan, bir insanın varlığından burada bahsedebiliriz arkadaşlar. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Uyumlanamazsanız da diğer desteğe göz atabilirsiniz. Tekrardan hoşça kalın. Evet, merhabalar. Hoş geldiniz ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Aklınızdaki insana odaklanabilirsiniz. Şu an bu videoyu izleyenler için Cuma gecenin ahengine <laughs> odaklanabilirsiniz. Bu hani gece temalı videoları aslında cuma yapmayı daha uygun buluyorum. Çünkü nedense sanki cuma geceleri böyle bir enerji açığa çıkıyor gibi hissediyorum. Sanki insanlar e, romantik ilişkileriyle ilgili ya da eski ilişkileriyle ilgili düşünüyor olabilirler gibi geliyor bu gecelerde. Öyle hissettiğim için cumaya, cumayı layık gördüm yani. <laughs> Neyse bakalım. Evet, aklındaki kişi bu gece evet, sana dair nasıl bir mesaj gönderiyor? Seninle ilgili ne düşünüyor? Evet, bu da dayanamadı benim saçma sapan laflarıma. Bu da bir uyumsuzluk. Evet. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Aklındaki kişinin bu gece sana dair mesajı nedir? Bu gece seninle ilgili ne düşünüyor? Şuradan da iki tane kart alacağım. İlk önce karacağım tabii ki. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için aklındaki kişinin bu gece sana dair mesajı nedir? İki adet kart seçiyorum. Burada en son açacağım. Başlayalım bakalım. Bu partnerler de bazen böyle coşuyorlar, hayaller kuruyorlar. Sonra bir fos çıkıyor galiba. Evet. Burada iki ayrı kişi mi var zihninizde acaba? Bazılarınızın sanki birden fazla kişiyi düşündüğünü ve bu enerjide bu <laughs> desteği yansıttığını görüyorum arkadaşlar. Evet, görünüyor mu? Fena değil gibi. Şimdi yeniden hoş geldiniz. İlk önce burçlardan bahsedelim. Oğlak burcu var. Koç, Aslan, Yay burcu var. Bir de Boğa ve Başak burcunda etkisi deste enerjisi içerisinde yoğun görünüyor arkadaşlar. Yani ateş ve toprak grubu biraz daha ön planda diyebiliriz.
Arkadaşlarım şimdi aklıma birçok şey geldi. Şimdi bunların hepsinden bahsedeceğim ama e, şöyle bir aklıma bu birçok şey düşündükten sonra diyelim aklıma şöyle bir cümle yankılandı zihnimde daha doğrusu. Bu insanın size ilk ve temel mesajı şu: ben seni istiyorum. Bu insan kesinlikle sizin e, size sahip olmak ya da sizin hayatınıza dahil olmak gibi bir istek içerisinde. E, ama bu cümlenin devamında şöyle bir şey var. Ben seni istiyorum ama sen beni istemiyorsun gibi bir noktaya gelinmiş. Yani şimdi bu e, tabloya bakıldığında kiminiz için flörtte kalmış. Hani çok da ilişkiye dönmemiş gibi görünüyor. Kiminiz için ilişkiye dönmüş ama bu insanın e, karakteri ya da ilişkiye yansıttığı bazı durumlar kaynaklı bu ilişki sonlanmış olabilir gibi görünüyor. Burada çok fazla yeni enerjiler yok. Hani ufak tefek belki e, yenilere gidecek mesajlar vardır ama ağırlıklı olarak biraz daha ex partner, ex flört şeklinde göründü. Şimdi bu insanın karakteri destelerden mutlaka birinde çıkan karakterlerden, klasik karakterlerimizden biraz daha aslında flörtöz bir enerjiye sahip, toksik bir enerjiye sahip. Aldatma eğilimi olan, biraz yalan söyleme eğilimi olan, böyle hızlıca birilerine yükselip hızlıca soğuyabilen bir karaktere sahip olduğundan bahsediyor. Bu insanla böyle her şey çok güzel giderken e, bu kişinin dediğim gibi karakteri ya da yapmış olduğu bazı hatalar kaynaklı, aldatmak, yalan söylemek ya da yanıltmak gibi yapmış olduğu bazı hatalar kaynaklı siz bu insana e, hayatımdan tabiri caizse defol git demiş olabilirsiniz. Yani bu insana bir duvar ördüğünüzü, aranızda şu anda aşılamaz mesafeler olduğunu ve sizin bu insana karşı tavırlı ve küs bir şekilde e, baktığınızı düşündüğü enerjiler içerisinde. Peki şimdi biraz daha mesaj mesaj devam edelim. Söylediği şey şu. Benim diyor senden sakladığım bazı şeyler vardı. Sen de bunun az çok farkındaydın bence dediği bir durumdan bahsediyor. Bu saklamış olduğu şeyler hani çok basit günlük yalanlar olabileceği gibi ilişkiye dair ya da kendi hayatına, karakterine dair daha büyük yalanlar da söylemiş olabilir. Ya da gözü dışarıda olduğu halde size sadakatliymiş gibi davranmış olabilir. Bir diğer ihtimalle zaten gerçekten ciddi ciddi hani internet üzerinden yazışmak, birileriyle buluşmak, girdiği çıktığı ortamlarda birileriyle tanışmak ya da birileriyle belki tensel açıdan birlikte olmak gibi etkilerde bulunmuş olabilir. Yani toparlarsak biraz da aldatma enerjisi yoğun bir şekilde yansıtmış olabilir gibi görünüyor. Saklanılan şeyler biraz daha niyetinin size karşı ciddi değil de biraz daha belki yüzeysel olması, e, temelde bir ilişkide aradığı şeyin cinsellik olması ama size karşı sanki öyle değil de hani evlenmek istiyorum ya da seninle sevgili olmak istiyorum gibi bir e, ibareyle gelmiş olabilir. E, bunlardan bahsediyor. Diyor ki yani kısacası ilk mesajımız aslında benim, senin, benim sana karşı sakladığım şeyler vardı. Sen de zaten az çok bunların farkındaydın. Ben çok da güvenilecek bir insan değilim. Temeli sağlam bir ilişki kurmak çok da bana göre değil dediği enerjiler içerisinde.
Bu insanın bir diğer mesajı şu, söylediği şöyle bir etki var yani. Diyor ki ben normalde evet böyle bir insanım, böyle kanım kaynıyor, birileriyle takılmak, görüşmek istiyorum, çok fazla insana ulaşmak istiyorum. Özellikle cinsellik konusunda çok fazla beklentim, isteğim var, libidom yüksek diyor. Bu e, yükseklik kaynaklı bu tarz enerjiler, bu tarz paylaşımları yapmayı çok fazla talep ediyorum diyor. Ama diyor benim senin bilmediğin bir de aslında oturaklı bir karakterim de var diyor. Yani belki sana bunu çok yansıtamamış olabilirim. Ama ben istediğim takdirde hani iyi bir iş sahibi, iyi bir meslek sahibi ya da e, iyi bir ilişki sahibi, evlenilebilecek ya da karşıdaki insana gerçekten sağlamlık verebilecek bir yapıya da sahibim aslında diyor. Ama diyor bunları yapmak hani o dönem içimden gelmedi, yani daha doğrusu işime gelmedi ya da şu anda hali hazırda işime gelmiyor diyor. Yani söylediği şey şu, ben diyor atıyorum, sallıyorum bunu tamamen, otuz altı yaşına kadar hayatımı yaşayacağım, otuz altıdan sonra biraz daha toparlanıp biraz daha e, net adımlarla birilerine ilerleme dönemine girerim dediği durumlardan bahsediyor olabilir. Yani bu yaşı örnek vermek amacıyla söyledim. Tabii ki bir sürü dinleyici var. Bunu kendinize göre alın arkadaşlar. Kısacası söylediği şey şu. Ben normalde stabil bir ilişki vaat edebilirim ama bunun için daha erken. Şu anda istemiyorum dedi bir enerji içerisinde. Bir diğer mesaj şu. Senin bana karşı tamamen kapılarını kapattığını, bana tamamıyla bir set çektiğini, beni asla hayatında istemediğini, istemeyeceğini, geldiğim takdirde hani sana evlilik vaat etsem bile bunu kabul etmeyeceğini düşünüyorum ve bu durum beni rahatsız ediyor. Hani bundan aslında muzdaribim dediği durumlardan bahsediyor. Yani sizin bu insanla bağlarınızı kesinlikle tamamıyla kopardığınızı, çok gururlu, onurlu, böyle mağrur bir yapıya sahip olduğunuzu, kolay kolay bu tarz bir insanı tekrardan hayatınıza dahil etmek istemeyeceğinizi düşünüyor. Bununla birlikte bu insan sizin onun sizi aldattığını düşündüğünüzü düşünüyor. Yani e, ona göre siz kendisinin sizi aldattığını düşünüyorsunuz. Yani cümleyi ikinci kez <laughs> tekrar ettim ama hani belki daha net anlaşılır diye farklı bir şekilde söyleyeyim dedim. Yani kısacası sizin gözünüzde aldatıla, aldatan erkek ya da aldatan kadın olarak göründüğünü düşünüyor. Araya böyle bir düşünce girdiği için hani böyle bir şey olsun ya da olmasın, karşımdaki kadın ya da adam benim kendisini aldattığımı düşünüyor. Bunun için beni bir daha kabul etmez, hayatına almaz dediği durumlardan bahsediyor. Size bir diğer mesajı diyor ki yani bizim aramızda çok tatsız şeyler yaşandı ya da ben çok yüzeysel bir insanın farkındayım diyor. Sen de hani bu saatten sonra dönmezsin muhtemelen diyor ama diyor ben sana karşı takıntılıyım diyor. Bu insanın size karşı bağımlılığı, takıntısı var arkadaşlar. Hani kolaylıkla sizden kopabileceğini zannetmiyorum. Ama hani bu kopamamak ne kadar fayda sağlar? Burası soru işareti. Çünkü hani e, bu insan sizde diğerlerinden farklı olan ya da diğerlerinden daha fazla vaat edebileceğiniz bir potansiyel görmüş. Yani bu kadın ya da bu adam e, bana aradığım her şeyi verebilir ya da bana istediğim her şeyi sağlayabilir dediği bir nokta var. Bunun için de sizi bir şekilde zihnine, e, hayatının bir yerine böyle kazıdığını, e, yerleştirdiğini ve bu anlamda da aslında ne zihinsel açıdan ne de böyle maddesel açıdan sizden çok da kopmak istemediğini, yani dönüp dolaşıp aslında sizinle ilgili düşünmek, dönüp dolaşıp acaba gitsem mi ya da karşısına çıksam mı gibi enerjilere girmek gibi durumlardan bahsediyor.
Bu insan muhtemelen biraz gevşek biri olduğu için arkadaşlar, hani siz bu kadar sert tavırlar göstermeseniz ya da siz bu kadar e, mesafe koymuş olmasanız belki çoktan size elini kolunu sallaya sallaya gelmişti. Çünkü burada e, gelebilecek, yani rahatlıkla çıkıp gelebilecek tarzdan bir insan olmasına rağmen uzun zamandır gelmemiş insanlar söz konusu olabilir. Bunun sebebi sizsiniz yani. Hani sizin karşınıza çıkıp da biraz da egosunu zedelemek de istemiyor. Hani sizi reddederseniz reddedilmiş olmak ya da e, terk edilmiş olmak istemiyor. Hani bilse ki siz kabul edersiniz, hadi gel bir şeyler yaşayalım ya da seninle birlikte olalım gibi bir şey vaat ederseniz bu insan kolaylıkla koşa koşa gelir. Ama bunu olmayacağını bildiği için biraz gelme noktasına direttiğini söylüyor. Yine bu insanın size geceden mesajı şu. Zamanında geçirmiş olduğunuz vakitleri, anıları bu insan düşündüğünü, hayal ettiğini söylüyor. Yani seninle geçirdiğimiz anları, seninle kurduğumuz hayalleri ya da seninle gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri hatırlıyorum ya da bu anıları sık sık zihnimde canlandırıyorum diyor. Ya burada kesinlikle bir takıntı, saplantı durumu var. Bu insan çok dediğim gibi lay lay lon biri olsa bile siz bu insan hayatında yer edinmişsiniz. Yani yaptığınız bir hareket, söylediğiniz bir söz ya da yaşattığınız şeyler kaynaklı yer edinmiş gibi görünüyorsunuz. Çünkü bu insan içten içe her ne kadar ciddi ilişki istemese bile kendini bazen sizle ilgili ciddiyet hayal ederken buluyor. Bazen bu insanın böyle zihninde sizinle sanki evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş, aileler tanışmış, böyle senaryolar kuruyor. Sonra diyor ki ben ne düşünüyorum ya böyle hani saçmaladın iyice falan gibi. Böyle bu hayalleri geçiştirdiğini, kolaylıkla bunları zaten dile getirmeyeceğini söylüyor. Çünkü bu hayaller onun için bir tık belki utanç verici olabilir. Bunun sebebi de yani ben böyle bir değilim ki ya ben free takılıyorum işte, ben herkese gezen tozan bir insanım, herkese konuşan bir insanım. Ciddiyet nereden çıktı gibi böyle bir kendince cool bir hava yaratmaya çalışıyorsa bile arka planda böyle şeyler istemsizce sizinle ilgili, özellikle size dair böyle hayalleri olduğunu söylüyor. Özellikle bu insanla geçirdiğiniz romantik anları sık sık düşündüğünü, bunları unutmadığını, sizinle ilgili yaşadığı birçok şeyi zihninde defalarca döndürdüğünü söylüyor. Bunun dışında bu insanın size karşı arzuları, tutkuları, libidosu şelale, cinsellikle ilgili beklentileri, hayalleri, istekleri söz konusu. E, muhtemelen zaten cinsel hayallerde kurduğunu söylüyor. Yani sizinle böyle yakınlaşmak, daha önce olsun ya da olmasın fark etmez. Bir şeyler yaşayın ya da yaşamayın, bu insan sizinle ilgili bu tarz hayaller kuruyor. Yani cinsellik açısından da, e, tutkular, arzular açısından da hayaller kurduğunu, sizi sık sık hayal ettiğini, böyle bir e, temalı hayaller kurduğunu söylüyor. Aramıza ne kadar mesafe girerse girsin ben seni hala da arzuluyorum, hala da istiyorum, sana dokunmak, sana sarılmak, seni öpmek istiyorum gibi durumlardan da bahsediyor. Bu insanla eğer hiç yakınlaşmadıysanız bu insanın biraz içinde kalmış, onu <laughs> söyleyeyim yani bir ukde kalmış. Hani bir yakınlaşamadık, bir şeyler yaşayamadık, ben onu bir göremedim, bir öpemedim, bir sarılamadım gibi böyle durumları da biraz içine dert etmiş olabilir. Bundan da bahsediyor.
Ve yine gelmek istiyorum ama hani kabul göreceğimi düşünmediğim için bu durumu gerçekleştirmiyorum gibi bir mesajında tekrardan altını çizdi. Yani toparlayacak olursak bu insan sizin tarafınızdan kabul görmeyeceğini düşünüyor. Anın enerjisinde sizinle hem böyle duygusal romantik anlar ya da böyle e, geçmişteki anıların canlanması, geleceğe dair böyle evlilik hayalleri, temaları kurmak ya da özellikle cinsel temalı hayaller kurmak, istekler beslemek gibi enerjiler içerisinde. Ama bunların olmayacağını, hani bu saatten sonra bunlar zor gibi bir düşünceye sahip olduğu için de aman boş ver deyip sanki böyle işin içinden çıkmaya çalıştığını da söylüyor. Peki iki adet kartım var arkadaşlar. İsterseniz ilk, isterseniz ikinci karta odaklanabilirsiniz. İsterseniz de her ikisini kendinize alabilirsiniz. Açalım bakalım. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor dedi. Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum dedi. Bunlar gördüğünüz gibi biraz daha bahane cümleleri. Arka planda böyle istekleri olduğu halde zaten hayatına devam eden bir karakter olduğunu gördük. Bununla alakalı olarak da bu insan size gelmeyişini aslında hani sen beni reddedersin demiyor da ben şu anda işimle kariyerimle ilgileniyorum gibi geçiştiriyor olabilir. Yine bu noktada aslında sizin de zaten geçmişte yaşamış olduğu şeyler biraz önünü tıkadığı için de e, bu konuları düşünmemek ya da hiç öyle bir şey yokmuş gibi davranmak enerjilerine sahip olabilir. İkinci deste içinde gördüklerimiz bu şekilde. Uyumlanamazsanız diğer desteğe bakabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.